Selamünaleyküm kıymetli Rahmet Ol Derneği hayırseverleri. Şükürler olsun Rahmet Ol Derneği olarak köy köy gezerek kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler bu yetimlere, bu mazlumlara kilometrelerce yol gelerek onlara kol kanat geriyorsunuz. Onlara hami oluyorsunuz. Onlara aile oluyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bugün Afrika Çad Encemine'ye yüz doksan iki kilometre uzaklıkta olan bir köye geldik. Ve bu köyde gerçekten suya çok ihtiyaç var. yirmi hane var bu köyde ve inşallah sizlerin sayesinde, siz kıymetli Rahmet Ol Derneği hayırseverleri sayesinde bu mazlum köye, bu yetimlere sizler adına inşallah kuyumuzu açacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler nasıl bu yetimlere, bu mazlumlara sahip çıkıyorsanız Rabbim hem bu dünyada hem de ahirette her daim sizinle, sizlerle beraber olsun inşallah. Sizler bu kardeşlerimizi, bu yetimleri, bu mazlumları çamurlu sudan kurtardınız. Bataklık sularından kurtardınız. Rabbim inşallah kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden, Kevser havuzundan kana kana içebilmeyi Rabbim sizlere ikram eylesin. Bu yetimlerin, bu mazlumların duaları her daim sizinle, sizlerle beraber olsun inşallah. Rabbim hastalarınıza şifalar ikram eylesin. Rabbim derdi olanlara devalar ikram eylesin. Rabbim borcu olanlara borçlarını ödeme kolaylığı ikram eylesin. Rabbim ölmüşlerinize rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Taksiratlarını affeylesin inşallah. Malumunuz hava sıcak. Şu anda kırk dokuz derece hava sıcaklığı var. Bu yetimleri, bu mazlumları daha fazla bekletmeyelim. Ve inşallah İslam'ın ilk şehitleri Hazreti Yasir, Hazreti Sümeyye su kuyumuzun hissedarlarını okuyalım. Ve ondan sonra bu suyu yetimlere, mazlumlara kavuşturalım inşallah. Evet, Hazreti Yasir ve Hazreti Sümeyye su kuyusu, Ali Turan, merhume Fatma Turan, merhum İbrahim Turan, merhume Gülsüm Turan, merhum Mustafa Turan, merhume Hafize Turan, merhum Hüseyin Karaca, merhume Hatice Karaca, merhum İbrahim Şahin, merhume Esma Şahin, merhum Ahmet Aktaş, merhume Türkan Yıldız beş hisse, merhume Zeytun Aksu iki hisse, merhum Çetin Fatih Murat, Betül Aydemir, Necibe Sezer, Tuğçe Muzaffer Demir, Birhan Selvi, merhum Metin Erol, Mehmet Esen, Arzu Avcı, Raziye Birgiç, Fikriye Doğrusever, Cemile Nur Doğrusever, Gülfem Sakallı, merhum Mamur Cano Akmal iki hisse, Leyla Cavit Yıldırım, merhum Avni Hancı, Kalsın ailesi, Mete Kalaycıoğlu ve ailesi, Ali İhsan Kavutlu ve eşi, Gizem Nur Halil Çolak, Sultan Hamdi Aksoy isimsiz hayırsever sahibi Aydoğdu, Habib Aydoğdu, Tülay Kurt, merhum Kemal Özbay, merhume Nilgün Topsakal, Nazif Şahin, Filiz Coşkun, Bedriye Sarıkaya, Tuncer Yüce, Karagöz ailesi, Cansu Karagöz, Sibel Yavuz, Hüseyin Yılmaz isimsiz hayırsever, Hüseyin Sayın isimsiz hayırsever, Mehmet Yıldırım, Lütfiye Yıldırım, Nizamettin, Azize, Furkan, Muhammed, Azime Kübra Yıldız, Siraç Kuş, Yamaç Kuş, Mert Yıldız, isimsiz hayırsever iki ise Murat Tunç, Zekiye Tunç, Emirhan Tunç, Elif Tunç, Başağaç ailesi üç, Başağaç ailesi, ailesi üç hisse. Rabbim tüm hissedarlarımızdan razı olsun inşallah. Rabbim ne muradınız varsa ikram eylesin. Rabbim maddi manevi önünüzü açık eylesin. Rabbim size dert gider sıkıntı göstermesin inşallah. Yavrucakları daha fazla bekletmeyelim. Evet Soner abi. Evet maşallah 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 ya. Rabbim sizlerden razı olsun ya. Rabbim ne muradınız varsa ikram eylesin. Sizler bu yetimleri, bu mazlumları suya kavuşturdunuz. Rabbim de her daim sizinle, sizlerle beraber olsun inşallah. Rahmet Ol Derneği olarak sizlere çok teşekkür ederiz. Maşallah ya. Şunların mutluluklarına bakın ya. Şunlara bakın ya. Sizler bunları sevindirdiniz. Sizler bu kardeşlerimizi sevindirdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Bu yetimlerin, bu mazlumların duaları her daim sizinle, sizlerle beraber olsun inşallah. Mutluluklarına şahit oldunuz. Sizler bu mazlumları sevindirdiniz. Sizler bu kardeşlerimizi sevindirdiniz. Rabbim de sizlerden razı olsun inşallah. Evet bakın ya, günlerdir belki su değmiyor. Günlerdir yüzüne başına duş almıyor kardeşimiz. Ama sizler sayesinde inşallah kardeşlerimizi suya kavuşturduk. Bakın ya, şunların masumiyetine bakın ya. Maşallah maşallah maşallah. Kıymetli Rahmet Ol Derneği hayırseverleri. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Evet maşallah. Evet. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Evet. Çocuklar. Çocuklar. Şükran. Şükran. Türkiye. Şükran. Rahmet Ol Derneği. Evet, Allah'a emanet olun. Selamete kalın inşallah.